Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın 59. bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Değil mi lan seni? Ulan bu ben delirtemez ya. Delirtemem mi? Ya öyle demek istemedi de. İstemedi de yani ne bileyim, delirmem diyor yani. Kendisi delirmezmiş ya. Sende bir sorun yok. He ben delirtirim lan ben. Diyeyim yani, delirtebilirim herkesi değil mi? He Hızır amcanın kafasında sorun varmış da delirme şey yetisini kaybetmiş. He bende sorun yok ya, bende sıkıntı falan yok. He o benim kafam bozulmuş bozulmuş. He kafası bozulmuş Hızır amcanın, hani tamam edelim. Ne diyorsun mal adam ya? Size bir araba mı alsak ne? Evlatlarım. Mal adam. Sen gel benim arabayla gidelim. He bukmal benim arabayla da seninle gidelim gel. Mal adam Bokmalha gelin. Hangi arabayı alacaksanız. Hı. Ya. Burada arabaların fiyatı ne kadar ki? Çok mu pahalıdır ki ya? Bura ucuz ya. İstersen pahalıya da gideriz yani. Pahalı olan galeriye de gideriz. He zaten. Yok aman aman o galeriye gitmeyelim. Şimdi bizim paramız yetmez. Bizim paramız bunlara yetmez ki. Bunlara yeter. Bunlar çok ucuz ya. Senin 500 blok paran vardı hani. 500 blok param var. Tamam şunu alın işte. Bu da kaç bloksa artık. Ben bir sorayım. Abi şu kapının girişindeki araba kaç blok? Ha, o 350 blok ya. 350 blok. Tamam biz onu alıyoruz. Tamam parayı ödeyin. Alın arabayı. Ödemeyi yapın. Dur dur ben ödemeyi yapacağım. Sen çekil şöyle çekil çekil. O benim arabam. Senin araban değil. Ben şimdi nasıl ödeme yapacağım? Benim yanımda para yok ki. Bak mal adam, senin telefonun nerede? Aha burada bak. Tamam. Şimdi sen ona telefonu ver bunu, o kendine atar parayı, tamam. Tamam benim telefonumu al ama geri ver, tamam mı bak. Öldürürüm seni. Tamam ya, ben kendime parayı atar veririm.
Ben de gideyim de şeylere bakayım. Bokmalha Yazır amcaya bakayım. Onlar hangi arabayı istiyormuş. Ya Yazır amca benim yanımda para yok ki. Olsun Allah'ım, senin ne kadar paran var normalde, yanında olmasına gerek yok. Evet, benim 150 milyon var ya. Ulan ben buna bir araba alayım da geleyim mi ya? Şöyle düzgün bir araba alayım da geleyim. Hızır amca o zaman mal adama düzgün bir araba alacaktın. Bak o kendi parasıyla aldı. İyi de evladım 150 milyon hangi araba gelir? Hiç bu araba gelmez ki. Bizim daha önceden aldığımız araba patlayan benim eski arabam bile 250 bloktu. 150 blok hiç para gelmez. O zaman nasıl yapacağız? Üstüne sen karşılasın 150 bloğunu verir Bokmalha. Doğru söylüyorsun evladım ya, öyle yaparız o zaman. Aynen öyle yapak. Üstünü verirsin. O zaman ben şu hangi arabayı alsam ki ya? Bir düşüneyim valla. Bak ya şeylere, arabalara. Mal adam ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, şurada bir şey yapmaya çalışıyorum. Para ödemeye çalışıyorum ya. Aa, para ödemeye çalışıyormuş. He, sen hangi arabayı istiyorsun? De bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu neymiş lan böyle? Kocamanmış ha. Bir de şuna bakayım. Abo. Arabaya bak, çocuk gibi ya. Ne oluyor lan? Anayın babayın bokunu alayım da. Ne diyecektim lan ben de? Anayın babayın bokunu alayım da. Bez yapayım da. Beze süreyim de arabayı sileyim oğlum. Bu nasıl araba böyle çocuk gibi ya? Ne diyorsun oğlum sen? Ben bu arabayı sevdim diyorum ya. Çok güzelmiş, çocuk gibi çocuk gibi. Allah Allah. Bu nasıl bir laf böyle? Bu nasıl bir şey anlamadım ki. Ben bunu istiyorum. Verin bana araba. Araba niye kilitli? Arabayı ver bana. Benim sen mi çaldın benim arabamı? Ne oluyor oğlum? Dur daha parasını ödeyecek. Geç mal adamın yanına. Tamam geçeyim mal adamın yanına. Sonra ne yapayım? Yanında bekle işte. Bekleyeyim yanında. Bekliyorum. Dur bekleyeyim şöyle bakayım adamıma bakayım önüme bakayım. Ulan nasıl bir adam böyle? Lan ben gideyim de şunun parasına yardım edeyim dur ya. Sen de ver bakayım telefonunu.
Benim telefonum neredeydi ya bilmiyorum ki. Allah'ım ya Rabbim. Yanında yok. Ben en son telefonumu bir yerde, ben en son telefonumu bir tane binada oturan birinden çaldığım bir tane telefon vardı. O yanımda herhalde. Bir dakika bekleyin efendim. Hah, bu telefonum ha. Tamam, versene o telefonu bana. Niye çalacak mısın sen de benim telefonumu? Ver işte. Parayı atacağım, bekle. Parası atıyor ya. Ya boş ver sen, ödeme yapacağım işte. Ne yapacaksın sen? Bunlar mal ya. Hehe malım. Üstten mi arabalara baksaydık ya? Alt katta kaldık böyle. Gerçi üst katta da bizi bundan alabileceği hiçbir araba yokmuş. Niye ya, o arabalar kötü mü? He he, oradaki arabalar çok kötü. Tamam evladım, al telefonunu. İyi, telefonumu geri ver daha. Siz de alabilirsiniz telefonunuzu. Ben telefonumu alayım mı almayayım mı, ne diyeyim ya? Gitsem ya almasam mı, ne yapsam anlamadım ki. Mal adam sen harbi malsın. Oy oy, bunlar ne ya? Alayım ya telefonumu, alayım alayım, ver telefonumu aldım şimdi ben. Gideyim mi? Arabayı alıp gidebilirsiniz. Arabayı nasıl alacağım? Araba kilitli. Anahtar sandıktadır. Onu alabilirsiniz. Sıramcı ya, arabayı sen mi alsan diyor bu şimdi. Yok ya, arabam benim arabam, onun arabası değil ki. Benim arabam o. Ben kendi arabamı alabilirim. Hızır amcanın arabası olsaydı Hızır amca alırdı. Ben gideyim de arabamı alayım ya. Arabam çok güzeldir şimdi ben. Bak. Bakalım şöyle sandık güzel miymiş? Sandık güzelmiş. Anahtar da buymuş. İyi, ben gidiyorum ya. Gidiyor mu mal adam sen? He ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz ya. Gideyim şöyle ben. Nereden çıkmayı düşünüyorsun acaba? Buradan niye çıkılmıyor ya? Araba mı sığmıyor? Niye oluyor? Oradan çıkılmıyor mal adam. Gel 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 bu tarafa. Niye oldu ki? Niye oradan çıkılmıyor? Buradan mı çıkılıyor? He he, oradan çıkılıyor. Çık git oradan. Çıkıp gidiyorum o zaman ben. Hadi görüşürüz. Gitti ya. Sonunda gitti. Geçti o, geçiyor oradan da. Direğe çarpmış. Mal ya. Direğe çarpmış adam. Mal bu mal. Ben de malım. Ben de gideyim mi? Evet, siz de gidebilirsiniz. Benim araba şuydu değil mi ya? Hey, sen de araba o sandıktan al anahtarını.
Şöyle alayım anahtarını. Anahtar da güzelmiş. Düzgün sür, tamam mı? Şey gibi yapma. Mal adam gibi yapma. Düzgün sürerim de bu araba çalışıyor, sen biliyor musun? Ne? Neyse, sen arabayı çalıştırmayı bilmiyor musun? Yok, bilmem ben araba çalıştırmasını. Bak. Bak şurada bir delik var, tamam mı? Anahtarı sok oraya, sonra çevir, çalışır. Çalışır mı diyorsun ha? Çalıştı ha, ben gideyim. Git git hadi. Tamam ha, ben giderim ha. Ben gidiyorum ha. Biraz hızlı git, çok yavaş gidiyorsun ya. Tamam, hızlanırım şimdi, dur. Hadi görüşürük ya. Ne oluyor, ne biçim gidiyor ya? Allah Allah ya, ne biçim adamlar bunlar. Oğlum bunlar gittiler de nereye gittiler ya? Ne bileyim Hızır amca ben nereye gittiklerini. Bir de evi yok ki. Bokmalha'nın evi gitti, patladı. Benim de evim yok. Gel Hızır amca, gel de şunlara bir bakak ya. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Ne yapak işte. Bokmalha'nın evi yok. Doğru söylüyorsunuz. Evini anasını ağlattınız evini. Ondan sonra evi yok. E tabi olmaz evi. Paramparça ettiniz ya. Eyvallah ya. Eve baksana. Neyse Bokmalha sen bugünlük mal adamın evinde kal da onun evi duruyor değil mi? He, onun evi duruyor orada. Benim evim bir şey olmadı ya, benim evim sağlam. He ya, onun evi daha sağlam şu an benimkinden ha. Tamam şimdi. İşte orada kalın ya. Tamam, ben mal adamın yanında kalırım da. Ondan sonra nerede kalırım? Ondan sonra Hızır amca binayı düzeltirsiniz, şey yapmayın. İyi tamam, o zaman biz eve geçecek ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.